Benim arkadaşım var.
Ha?
Arkadaşımın abonesi 11 abone falan.
Evet. Evet Yusuf, şimdi ne yapıyoruz? Ne pişiriyoruz?
Videosunu fazla Bruschetta.
Brusketa. Çocuklar için brusketa pişiriyoruz. Malzemelerimiz domates.
Kişi videosunu herkes izledi. Çok fazla kişi.
EE videosu mu? Ha, sen basit bir EE videosu olunca diyorsun çok kişi mi izliyor diyorsun.
E diyor da ya.
Evet.
Öyle. Hep e diyor.
Tamam, şimdi domatesimizi tabağımıza koyuyoruz.
Bebe her zaman ne diyor?
Tabağımızı şöyle kenara aldık.
Böyle diyor. E, E, E.
E. Ve o video kaç kişi izlendi? Kaç kişi izlemiş Ali onu?
20 milyon.
Bilmiyorum.
20 milyon. Üf.
Ben de.
Senin nasıl abonen var?
Benim az abonem var. Öyle kimse sallamıyor beni. Sarımsak. Sarımsağımızı soyalım.
Abonem ne? O ne? Ne yapıyorsun ya?
Şöyle. İki tane sarımsak. Yusuf, şu an video çekiyorum.
Eksi hala.
Saçma sapan şeyler konuşmayın, tamam mı? Anladın mı Yusuf? Sadece brusketa ile ilgili konuşabilirsiniz. Yusuf, brusketa'nın faydalarını sayar mısın oğlum?
İçinde domates var.
Evet.
1, 50.
Evet. Cheddar peyniri
Burun kötü. Uldum.
koyuyorum. Daha lezzetli cheddar peyniri.
Ucuz yapıyor. Ucuz yapıyor.
Yusuf, brusketa'nın faydalarını say oğlum.
Ucuz yapıyor.
Ne faydaları var?
Ben nereden bileyim
Ha?
Ucuz yapıyor.
faydalarını ben?
Ali sen say oğlum brusketa'nın faydaları.
Canan Kara, ben Canan Karatay mıyım?
Ha? Canan Kara Times.
200. 200.
<laughs>
200. 200.
Evet. Ali, senin brusketayı neden seviyorsun? Neden lezzetli geliyor sana?
Baba her akşam ben sucuk yerken o brusketa yiyor zaten.
Öyle mi?
Sucuk kötü.
Hı.
Sucuk.
Peki.
Bir kere yediğimde güzel olmuştu.
Bir kere yedin, güzeldi. Evet.
Hı.
Şöyle alalım. Şunu şuraya koyalım. Peynirin.
Orket.
Buraya.
Orket.
Biraz daha peynir doğrayalım. Evet. Domates. Cheddar. Hemen ekmekler hazır. Yusuf, şimdi bu brusketayı anlat bakalım oğlum. Nedir bu brusketa'nın özelliği? Ne işe yarıyor bu?
Ya ben nereden bileyim?
Şimdi ekmeğimizi kızarttık. Üzerine sarımsakları böyle sürüyoruz.
Evet, ben de önce inanmamıştım. Hadi lan oradan falan. <laughs> Böyle sarımsak sürülür mü? Aa, bir baktım sarımsak gerçekten sürüyor, eriyor üzerinde.
Ha, peynir
Evet.
Daha yedi bu.
sürmüş.
O daha yedi.
Önüne arkasına
Tereyağı sürüyoruz. Evimizi çok seviyoruz.
sürüyoruz. Bu bir sarımsak. Şimdi oy, şunu
Yemeğimizi yapıyoruz. Yemeği çok seviyoruz.
Baba deniyorum.
da şey yapalım.
Hızlı denersen güzel oluyor.
Ama öf.
Yavaş yavaş deniyorum.
Tövbe yarabbim.
Yarabbim.
Sonra biraz daha sürüyoruz.
Baba, buramda dokununca çok acıyor.
Evet, çünkü güneşte yandığın için.
Vallahi benim de şu an mavi olmuştu en son.
Evet, bunu da sürelim. Bunu süremedik ya. Dağıldı. Ama çek şöyle.
Neden pislendi bu aklet?
He?
Aklet neden pislendi?
Evet, sarımsaklarımızı sürdük.
Kenarda.
Senin bu da işinden mi?
Hatta şurada da var.
He, güzel.
Bunları da sürelim biraz. Evet, sarımsakları birkaç tanesini üzerine böyle gömeceğim. Kalsın. İçinde sürpriz. Sonra bunu koyduktan sonra üzerine domatesimizi koyalım. Domates biraz. Şöyle. Çok fazla koyunca çok sulu olur. Az koyunca da yavan kalır tadı. Böyle ferahlatmaz. Domatesin ferahlatma şeyi var. Özelliği var bir yemekte. Evet. Şimdi biraz peynir. Hop. Bunu ben nasıl yaptım? Fırında ekmeğin önünü arkasını fırın ızgarasını kızartıyorum. Sonra ne yaptım? Sarımsak sürdüm iki tarafına, kızarmış iki tarafına. Ondan sonra bunun özelliği, bunu yemeğe doyamıyorsun yani, çok güzel oluyor. Hem basit bir şey. Çocuklar da çok seviyor. Yani diyelim çocuğa peynir yediremiyorsun. Yani bir brusketa yapıp yedirebilirsin. Biraz da kalanları da üstüne dökeyim. Şöyle hop. Şunu da buraya. Benim güzel kekiklerim var. Kekik nerede oğlum? Şurada. Üzerine biraz kekik dökelim. Şöyle hafiften. Güzel bir kekik bu.
Tamamdır. Bunu şimdi tekrar ızgaraya.
Senin arkadaşın göndermişti galiba.
Evet, arkadaşımın gönderdiği kekik. Pakistan'dan gönderdi. Pakistan'ın gizli kayıp bir şehri var. Bu şehri sadece bilen 3 kişi var o köyde. Ve dünya tarafından çok gizli tutulan bir şehir. Bu şehirde yetişen bir kekik ve çok faydaları var. Birçok hastalığa iyi geldiği söyleniyor. Falan filan işte. Dur bakayım. Şimdi bunu ızgaraya koyuyoruz tekrar. Şu peynirleri eritiyoruz. Ben çayımı içiyorum. <laughs> Ben çay içmiyordum normalde. Bu korona karantinası yüzünden. Bir şekilde çaya alıştım. Çok güzel oluyor. Bergamotlu yapıyorum çayı. Evet. Biraz daha dem koyayım. Oh. Demli çayı seviyorum. Bir de ben şeyi anlayamıyorum şimdi. Çaydanlığa bir miktar su koyuyorsun. Demliyorsun çayı. Sonra onu suyla seyreltip içiyoruz. Acaba böyle mi olmalı yoksa çaydanlığa koyduğun suyun miktarını biraz azaltıp hiç suyla seyreltmeden direkt dem mi içmelisin? Bunu düşünüyorum. Acaba neden, hani alışkanlık, herkes böyle yapıyor Türkiye'de. Ben Pakistan'da tam 25 sene yaşadım ve oradaki kültür gereğince hani bizim örf adetlerimize uymayan bir takım davranışlar vardı. Sonra 5 sene Hindistan'da, ardından Kuzey Kutbu'nda bir özel bir görev için gittim. Oradaki balık popülasyonunu daha nasıl yeşillendirebiliriz, nasıl kuvvetlendirebiliriz bir takım çalışmalarda bulundum. Ardından tekrar ülkeme geri döndüm ve burada çalışmalarıma devam ediyorum. Peynirler eridi. Alıyorum şimdi. Evet, şimdi peynirler eridi. Ne yapacağız? Bunu servis tabağına alacağız. Aslında böyle de yenir ama böyle çok sıcak oluyor. Ağzı yanıyor çocuklara. Şöyle kesiyorum. Oh. Şöyle tabağa alacağım. Sonra en son artistik resimlere çekeceğiz. Bu birincisi. Şu da ikincisi. Bunu tersten keselim. Oh. Tamamdır. Bunu da alalım. Şimdi bu bir tanesi. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra üzerine sızma zeytinyağı olmazsa olmaz. Onu bolca döküyoruz. Ekmeğin emmesi lazım zeytinyağını. Bunun lezzeti zeytinyağında. Bayağı güzel oluyor.
Tamamdır. Şimdi ikinci tabağımızı da yapalım. Şimdi normalde çocuk peynir yemiyorsa ya bununla yememesi ihtimali neredeyse sıfır. Hani benim çocuklar bayağı yemek seçiyor. Ha buna bayılıyorlar. Yani ne kadar yapsam o kadar iyi. <laughs> Tamam. Hadi bakalım.